Herkese selamlar, sevgiler. Bugün kanalımızın konseptinin maalesef çok dışında bir içerik ile karşınızdayım. Son birkaç gündür oyun oynayıp eğlendiğimiz vakitleri artık koronavirüsü için ayırmaya başladık. Bu videoda sizlere koronavirüsü ile beş G teknolojisi arasındaki garip bağlantıyı anlatacağım. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle sizlere kısaca koronavirüs hastalığı ve beş G nedir bunları anlatmak istiyorum. Artık birçoğumuz koronavirüsü hastalığına aşinayız fakat bilmediğimiz bazı önemli noktalar var. Peki bu noktalar nelerdir? Covid on dokuz virüsünün gerçek adı. Koronavirüs hastalığına sebep olan virüsün Public Communication yani toplumla iletişim kısmında kullanılan adı Covid on dokuzdur. Ancak bu virüsün gerçek adı SARS-CoV ikidir. Topluma virüsün adını değiştirilerek bilgilendirme yapılmasının sebebi ise iki bin üç yılında özellikle Asya'yı çok ağır etkileyen SARS virüsünün adının bu kadar hızlı yayılan bir hastalıkta yer almasının toplumlarda yaratacağı panik ve korku ihtimalidir. Bu bilgi bizlere hastalığın ciddiyetini bir kez daha göstermektedir. Peki Covid on dokuz virüsü insanları neden bu kadar korkutuyor? Sosyal medyada bazı insanların gereksiz yere büyütüyorsunuz, buyurun işte hastalığın yaşlara göre ölüm oranları. Bu tabloda görüldüğü gibi ölüm oranı çok düşük, abartmayın. Açıklamaları çok yersiz ve yanlış. Peki neden? bir. Hastalığın semptomları. Yapılan araştırmalara göre Covid on dokuz virüsü vücutta on dört güne kadar çıkan bir kuluçka dönemi geçirebilir. Yani bu dönemde yüksek ateş ve öksürük gibi belirtilerle hastaneye gelen her hasta en doğru şekilde incelenmeli ve gerekli görülürse on dört gün karantina altına alınmalıdır. Fakat bu semptomlar dünyadaki en yaygın hastalıklardan biri olan gribal enfeksiyona çok benzemektedir. Bu da gelen her hastaya eksiksiz inceleme ve müdahale yapılmasını hem sağlık hizmetleri kapasitesi hem de maddi yeterlilik açısından imkansız kılar. Bu durumda en önemli görev bize düşmektedir. Öncelikle hastalık durumunda emin olmamız gereken iki önemli husus var. Birincisi ateşimizin otuz dokuz derecenin üzerinde olduğundan, ikincisi öksürüğümüzün kuru öksürük olduğundan emin olmalıyız. Bugüne kadar ortaya çıkan tüm vakalarda hastanın ateşinin otuz dokuzun üzerinde olduğu ve öksürüğünün kuru öksürük olduğu gözlenmiştir. Bu yüzden hemen hastaneye koşup işleri daha da zorlaştırmak yerine panik yapmadan önce bu iki koşuldan emin olmalıyız. Korkutan ikinci şey ise hastalığın yayılma hızı. Şu an gördüğünüz harita hastalığın ortaya çıktığı ilk günün, yani ortalama bugünden iki ay öncesinin haritası.
İkinci harita ise bugünün vaka takip haritası. Hastalığın sadece iki ay içerisinde bu denli devasa bir alana yayılmış olması, ölüm oranı ne kadar düşük de olsa insanları en çok korkutan unsurlardan bir diğeri. Şimdi gelelim asıl konumuz olan beş G teknolojisi ve bu teknolojinin koronavirüsü hastalığı ile arasındaki garip bağlantıya. beş G nedir? dört G'den ne farkı var? Şimdi size dilim döndüğünce bunu anlatacağım. Şimdi şöyle yapalım. Netflix'te X dizisini H D olarak indireceğiz. Bir saat. Bu dizinin bir bölümü. X dizisinin onuncu bölümünü indirelim. Bunu dört G ile indirdiğim zaman optimum şartlarda yaklaşık altı dakika sürecektir. Hop. Aynı diziyi beş G ile yine optimum şartlarda indirdiğim zaman yaklaşık olarak üç buçuk saniye sürecektir arkadaşlar. altı dakika üç buçuk saniye. Yani yüz katı. Hatta daha da fazla. Şimdi bu çok uçuk bir şey. Peki beş G bunu nasıl yapıyor? Şimdi dört G'ye bakalım önce. Burada bir dört G direği olsun. İşte bu direk dalga yayıyor. Burada da üç tane ev olsun. İşte X megabit download hızı veriyor bu evlere. Şimdi burada da bir beş G direği olsun. Haneler. beş G dört G'den farklı olarak milimetrik dalgaları kullanıyor. Milimetrik dalga teknolojisini kullanıyor. Yani şöyle. Verdiği dalga şu şekilde değil. Çok daha yoğun bir dalga sistemi. Fakat bu yoğun dalga sisteminin mesafesi çok kısa. Dolayısıyla buraya bu beş G'yi sağlamak için yapılan yöntem şu an şu. Çok daha fazla istasyon sayısı bir ve kullanılan milimetrik dalga teknolojisi iki. Bunların birleşimi Soru işareti. Bu uçuk teknolojik gelişmeler ve sonuçlarını geçmişten birkaç örnek ile daha iyi anlamaya çalışalım. Son yüzyılın en yaygın ve ölümcül pandemik yani küresel salgın vakalarına göz attığımızda her bir vakadan kısa bir süre önce dünyanın elektrifikasyonunda bir kuantum sıçraması görülmektedir. bin dokuz yüz on yedinin sonlarına doğru radyo dalgaları dünyaya tanıtıldı ve bin dokuz yüz on sekiz yılında en ölümcül küresel salgınlardan biri olan influenza yani İspanyol gribi dünyayı esir aldı ve yaklaşık yirmi ile kırk milyon arası insan öldü. Boston Sağlık Departmanı bu salgının bulaşıcılığını incelemek adına virüsü taşıyan atların ağızlarına bağladıkları yemliklere hapşırmalarını beklemiş, daha sonra bu yemlikleri sağlıklı atların ağızlarına takarak hastalığın yayılımını gözlemlemek istemiş, ancak virüsün hiçbir ata bulaşmadığı görülmüştür. Bazı kaynaklarda buna benzer bir deneyin insanlar üzerinde de yapıldığını, fakat virüsün yine sağlıklı insanlara bulaşmadığının gözlemlendiğini ifade eder. Bu gelişmeler karşısında cevapsız bir soru vardır. Peki bu virüs neredeyse bütün dünyada aynı anda nasıl ortaya çıktı? İkinci Dünya Savaşı sırasında insanlar global olarak ilk defa radarlara maruz kaldı ve çok kısa bir süre sonra yeni bir pandemik salgın ortaya çıktı. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Van Allen Belt yani Van Allen radyasyon kuşağı adı verilen ve işlevi güneş ve diğer yıldızlardan yayılan zararlı ışınlara karşı kalkan görevi görmek olan bu tabakaya ilk defa uydular gönderildi. Ve aradan sadece altı ay geçtikten sonra Hong Kong Flu adı verilen yeni bir pandemik salgın ortaya çıktı. Yakın zamanda gelişen kuantum sıçraması ise beş G için yerleştirilmeye başlanan ve ciddi miktarda radyasyon yayan yirmi bin adet uydu ve dünyanın birçok yerine yerleştirilen beş G istasyonlarıydı. Şimdi küçük bir soru. Sizce şu an dünya üzerinde en çok beş G istasyonuna sahip ve beş G test şehri olan yer neresidir? Doğru tahmin ettiniz. Cevap Wuhan şehri. Şimdi sizlere göstereceğim iki haritadan ilki Dünya beş G istasyon haritası. Yeşil alanlar beş G istasyonu içermeyenler, maviler araştırma yapılan alanlar, mor kısımlar ise şu an beş G denemeleri ve saha testlerinin yapıldığı alanlar. Bu harita ise birkaç gün önceki koronavirüs vaka takip haritası. İki haritanın birbirine neredeyse birebir benzemesi biraz ürkütücü ve düşündürücü.
Yaşanılan bu hastalığın sebebi direkt olarak kısa zaman önce ortaya çıkan bu yeni teknoloji mi, yoksa bu teknolojinin yaydığı radyasyon ile hastalığın normalden çok daha ağır geçmesine ve bulaşıcı olmasına mı sebep oluyor? Ya da beş G ile koronavirüsü hastalığı arasında hiçbir bağlantı yok mu? Bunun cevabı şu an muallakta. Bu anlattıklarım gerçek mi yoksa komplo teorisi mi ben de emin değilim. Bu konuda sizin düşüncelerinizi de gerçekten merak ediyorum. Sizler de fikirlerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Ve umarım bu olayın aslı, ortaya çıkışı her ne ise ülke ve dünya olarak en az hasarla atlatabiliriz. Kendinize dikkat edin. Ne olur ne olmaz elleri bol bol yıkayın, kalabalığa girmeyin ve beş G'den uzak durun. Kanalımız çok yeni, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.